Anamur Ziraat Odası Başkanı Sayın Ahmet Şeref Gümüş Bey bizlerle birlikte şimdi. Ahmet Bey hoş geldiniz efendim Haber on altıya.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar.
Nasılsınız?
Allah'a şükür, hamdolsun. Bizler gayet iyiyiz. Üretime devam ediyoruz.
Ne güzel. Peki bölgedeki sorunları konuşalım. Şimdi sizin bölgenizde hazine arazileriyle ilgili üreticilerin, çiftçilerin yaşadığı sorunlar var. Önce bu sorunlar nelerdir ve şimdi gelinen e, mücadelede son durumu da sormak istiyorum ama bir sorunları alalım sizden, olur mu?
Bölgemizde yıllardır, seksen yıl, yüz yıldır dededen, ebeden, babadan kullanılan üreticilerimizin, çiftçilerimizin kullanmış oldukları hazine arazilerine, hatta ecri misil ödeme yapan e, vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin hazine arazilerine dışarıdan bölge haricinde, mahalle haricinde bir takım insanlar gelip musallat olmaya başladılar. Ellerinden alınmaya başladılar. Bununla ilgili ciddi manada bir takım sorunlarımız var. Ee, sorunlarımız bu şekilde devam ediyor.
Bağlantısı üzerinden e, yapıyoruz bağlantımızı, röportajımızı ama zaman zaman kamerayla ilgili bir sorun da yaşanabiliyor. Devam edelim Ahmet Bey. Peki e, bugün bu mücadeleyi konuşuyoruz ama biz aslında Ulusal Kanal ekranlarında çok kez de gündeme getirdik bu sorunları. Hangi aşamada ne oldu bunu sormak istiyorum. Şimdi iki bin yirmi yılında elimdeki notlara bakıyorum. Hazırlanan dört yüz sayılı bir genelge var. Bu genelge nedir? Bu noktada uygulanıyor mu? Sizi dinleyelim.
Efendim, e, biz üreticiler olarak, ziraat odası olarak, çiftçilerimiz olarak, muhtarlarımız olarak iki bin yirmi yılında dört yüz sayılı genelgenin uygulanmasını istiyoruz. Bu genelgeye kesinlikle uymuyorlar.
Evet.
Bu genelge uygulanırsa, bu genelgede üreticiler kullanmış oldukları hazine arazilerini verilmesi isteniyor. Şayet üreticinin kullanmadığı hazine arazileri var ise de bu bölgedeki yaşayan insanlara verilmesini isteniyor. Ancak bu uygulama yapılmıyor.
Neden yapılmıyor?
Hukuk çiğneniyor.
Neden yapılmıyor?
Bir takım insanlar biz yukarıdan bakanlıktan işimizi yaptık diyerek milli emlaktan gelip bu arazileri çiftçilerimizin elinde yıllardır kullanmış oldukları arazilerini kiralama yöntemiyle kiraladıklarını söylüyorlar. Ve bunun için vatandaş kendisi herhangi bir sera yapacak olursa buna müsaade etmiyorlar. Ancak bu dışarıdan gelen, bölgemizin dışından gelen insanlar ise her türlü faaliyette bulunabiliyorlar. Ancak bizim üreticilerimiz bir faaliyette bulunamıyor.
Evet. Peki bununla ilgili herhangi bir e, başvurunuz oldu mu? Bakanlığa ilettiniz mi? Bununla ilgili bir yol alındı mı?
Üreticilerimiz, mahalle muhtarlarımız ve Ziraat Odası Başkanlığı olarak bizler bir konsensus sağladık, bir e, çalışma ekibi kurduk. Bununla ilgili e, ilçemizdeki siyasi partileri ziyaret ettik, durumu anlattık, bölge milletvekillerimize anlattık.
Hı hı.
Hazine Bakanlığı'ndan Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne durumu izah ettik.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan Tarım Komisyonu üyelerine, yirmi altı tane Tarım Komisyonu üyelerine durumu bildirdik. Şubat ayının yirmi beşinde ise bir basın açıklaması yaptık. Ulusal Kanal da bize bu konuda kapılarını açtı, bize destek verdi. Biz burada odamız adına, çiftçilerimiz adına Ulusal Kanal'ın bize yapmış olduğu, bu çalışmalarımıza vermiş olduğu destekten de ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Ee,
Buyurun, devam edebilirsiniz.
bu şekilde çalışmalarımız oldu. Daha sonra da ayın yirmi beşinde bir basın açıklaması yaptık. Basın açıklamasını yaptıktan sonra bakanlık geri adım attı. Şu anda Mart ayının onunda tekrar ihaleye çıkarılacak bir takım yerler vardı. Ancak şu anda bu ihaleye çıkarılacak olan yerler e, süresiz olarak iptal edildi. Kanaatimce sizlerin aracılığıyla Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanlarımız bizim sesimizi duydu ve şu anda geri bir adım atıldı. Bundan da hem bizler hem çiftçilerimiz hem de mahalle muhtarlarımız gayet memnun bir şekilde e, sevinçliyiz şu anda. Biz Ulusal Kanal'a da teşekkür ediyoruz.
Ne güzel. Ne güzel. Şimdi sizin yanınızda Ahmet Bey mahalle muhtarları da var değil mi? Bizi de izliyorlar şu anda kendileri.
Şu anda bütün muhtarlarımız yanımızda, sizleri izliyorlar.
Peki bir muhtarımızı e, alabilir miyiz? Sohbet için yanınıza gelebilir mi? Bir soru da kendisine yönelteyim.
Merhabalar, ben Bozyazı.
Buyurun.
Öncelikle yayında bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz Ulusal Kanal'a. Bozyazı Gözce Mahalle Muhtarı Baran Aksoy.
Biz çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Baran Bey.
Başkanım, hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. Öncelikle başkanımızın söylediği gibi son yirmi beşindeki toplantımızda üç dört tane parselimizin iptali oldu.
Evet.
Şayet şu anda bütün mahalle muhtarlarımızın ve vatandaşlarımızın bu, bu girişimle sorunları çözülmedi. Asıl sorunlarımız tüm mahallelerde Bozyazı Milli Şefliği'nin geriye dönük, geriye dönük saha çalışmalarında ihaleye verilen yerlerde
Hı hı. Baran Bey. Evet.
Kesildi. Bekle.
Evet. Baran Bey'le sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi sadece Ahmet Bey değil, yanında mahalle muhtarları da var. Onlarla da aslında dün sohbet etmiştik. Bu sorunları kendisiyle de, kendileriyle de konuşmuştuk ama Baran Bey'e şunu sormak isterim. Biraz önce Ahmet Bey dedi ki Milli Emlak'tan bahsetti. Bu Milli Emlak'tan bahsedelim mi? Oradaki üreticilerle, orada çalışan arkadaşlar, bulunan yetkililer üreticilere, çiftçilere bu konuyla ilgili yardımcı oluyorlar mı uygulamalarla ilgili?
Efendim bu konuda iki, dört, iki bin on dört yılından bu tarafa veya on üçten bu tarafa ecri misil yatırmış vatandaşlarımızın şu ana kadar ki herhangi bir işleminin ilerlemediği, biz bunu Milli Emlak Şefliği'ne, mahalle muhtarları adına ve mahallelerimiz adına bildirdiğimiz halde başkanımızın da belirttiği gibi dört yüz nitelikli tebrikte Sayın Cumhurbaşkanımızın
Evet. Gözcü Mahalle Muhtarı Baran Aksoy'la sohbetimiz devam ediyor efendim. Biz Mersin Bozyazı'dayız. Bozyazı'da özellikle hazine arazileri ile ilgili vatandaşların, üreticilerin, çiftçilerin yaşadığı sorunlar var. Bu sorunlarla ilgili gereken tüm tedbirler alındı, açıklamalar yapıldı. Ulusal Kanal ailesi olarak birçok kez biz de ekranlara taşıdık. Ama şimdi bununla ilgili yeni yol haritası belli oluyor. Yeni açıklamalar var. Özellikle iki bin yirmi yılında hazırlanan dört yüz sayılı bir genelge vardı. Bu genelgeye uyulup uyulmadığını merak etmiştik. Bize Anamur Ziraat Odası Başkanı Sayın Ahmet Şerif Gümüş cevap verdi ve yanında da yine muhtarlarla birlikte şu anda sohbetimize dahil oldu. Ahmet Bey, duyuyor musunuz beni?
Peki.
Baran Bey'deyiz. Baran Bey buyurun, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Biz efendim tüm mahallelerimizin adına Milli Emlak Şefliğimizin ihaleye verilen yerlerdeki e, yabancılar diye bahsedilen e, birer adet parselleri kiralayıp ekstra olarak bitişikteki arazileri kullanmalarını, Milli Emlak Şefliği'nde bizim vatandaşlarımız gittiğinde vatandaşların işlemlerin geciktiğini, dışarıdan gelen insanların işlemlerin daha hızlı yapıldığı konusunda mağduriyetlerimizi tekrar dile getirmek istiyoruz. Şu anda tüm mahallelerimizde işgal, inşaat, sera gibi yapımlar devam ediyor.
Peki.
Bunun yetersizliğini görüyoruz. Milli Emlak Şefliğimizin Sayın Cumhurbaşkanımızın tarafından denetlenmesini veya memur eksikse memur gönderilmesini, vatandaşların sorunun giderilmesini istiyoruz.
Peki. Baran Bey çok teşekkür ediyoruz. Haber on altıya katıldığınız için Ahmet Bey ile devam edelim.
Ben teşekkür ederim efendim. Yayınlar.
Ahmet Bey, size devam edelim. Şimdi daha önce ihale yoluyla vatandaşın elinden alınan hazine araziler vardı. Bu vatandaşa geri verildi mi hazine arazileri? Nedir şu anda durum?
Efendim özellikle bu konunun biz ehemmiyetle üzerinde durmak istiyoruz. Gayri resmi yollarla hazine arazilerini işgal eden insanların bir an evvel bir komisyon kurularak, bölgemizde bir komisyon kurularak bu arazilerin tekrar kullanıcılarına, mağdur olan insanlara, üreticilerimize verilmesini istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Ekilmedik arazi kalmayacak diyor. seksen yüz yıldır bu araziler zaten tarımda kullanılıyor. Şu anda bu araziler vatandaşın elinden alındı.
Evet.
Biz bu arazilerin bir komisyon kurularak haksız yere elinden alınan üreticilerimizin tekrar hak kaybı ortadan kaldırılıp arazilerinin geri verilmesini istiyoruz. Ayın onundaki yapılacak olan ihale şu anda durduruldu. Ancak bundan önceki mağduriyet hala devam ediyor. Bu konuda da Sayın Bakanlarımızdan, Cumhurbaşkanımızdan biz tekrar destek istiyoruz. Sesimizi duymalarını istiyoruz.
Peki. Peki şunu da soralım size. Bu hazine arazilerinin içinde herhangi bir inşaat çalışması yapıldı mı? Ya da bu kurallara uygun mudur yasaya?
Efendim şu anda inşaat çalışması yapıldı, hala da yapılmaya devam ediyor. Bunlar kesinlikle yasalara aykırı. Şu anda eğer bölgemize bir komisyon gelirse bizim ne kadar haklı olduğumuzu görecekler. A parseli kiralamış, B parseli kullanıyor. Şu anda beş dönümü kiralamış, yirmi beş dönüm yer kullanıyor. Bunların bir an önce düzeltilmesi gerekir. Gerçekten üretim yapan çiftçilerimiz bu araziler elinden alınırsa akşam evine götürecek ekmek parası yok. E, elektrik su parasını ödeyecek durumu yok. Bölgemizde ciddi manada bir mağduriyet yaşanıyor. Umarım bize bu sevinçli haberi veren başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Hazine Bakanımıza, Çevre ve Şehircilik Bakanımıza, bize desteklerini veren e, milletvekillerimize biz ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ancak mağduriyetimiz hala devam ediyor. Acilen bölgemizde bir komisyon kurularak bu komisyonda muhtarlarımızı da gerekirse ziraat odamızı da çağırarak mağduriyetin bir an evvel giderilmesini istiyoruz.
Peki. Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz ama son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz hem üreticiler adına hem çiftçiler adına var mıdır bir şeyler?
Efendim ben bizleri yayına aldığınız için başta ulusal kanala destek verdiği için teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, bölge milletvekillerimize bizim bu mağduriyetimizi mecliste dile getirdikleri için teşekkür ediyoruz. Fakat şu anda geçmişten bundan önceki günlerde mağdur olan üreticilerimizin bir an önce müjdeli bir haberle tekrar haber verilmesini istiyoruz. Mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Teşekkürler ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız. Mersin'e selamlar, sevgiler diliyoruz. İnşallah en kısa zamanda komisyonda kurulur, sorunlar aşılır.